Ha, siz her gün hazır mı dışarıdan söylüyorsunuz?
Normalde hani para olunca söylüyor. Ama para olmayınca gidiyordum 10 milyon verip sağlam alıyordum.
Her gün mü?
Her gün sağlamıyorum, zaman geliyor.
Ne yiyorsun?
Sağlam.
Salam.
Ha, evet 10 milyon alıyorum onu.
Sen kaç aydır çalışmıyorsun?
Ben 4-5 aydır çalışmıyorum.
5 aydır çalışmıyorsun.
Ama bu süreç içerisinde ben
Her gün 6 tane döner ekmek nasıl eve ayranla söyleyebiliyorsun sen?
telefon açtığın zaman getiriyorlar mesela, çöp topluyorsun, demir topluyorsun.
Allah'ım sana doğru yürüyorum ya. Beni mi sınıyorsunuz siz ya?
Hayır, hayır.
Bir döner ekmekle ayran kaç lira?
Evet hocam.
Olanları da satmışlar.
<laughs> Onunla salam almışlar, sağlam.
Evde olan eşyaları da satmışlar.
Ben şahsen tango yapmasını bilen biriyle evlenmek isterdim. Yani bu bir yaşam gustosudur yani, anlatabiliyor muyum? Sushi yemesini seviyor mu mesela, onu merak ederdim. Yani bir hayat tarzı olsun. Yani tango da yapsın ama gitsin düğünde de halay başı olsun. Bak hani yaşamdan kopmak anlamında söylemiyorum. Yani sushi yemeyi bilsin, o çubukları kullanmayı bilsin ama evde mangalı da yakabilsin. Ya hayat böyle bir şey.
Ben dedi onu okula yollamam dedi. Ondan sonra dedi okula giden kız dedi kocayı çabuk buluyor dedi. <laughs> Sanki okula gitmedik de bulmadı. <laughs> Tövbe yarabbim.
Diyordu ben bu bedeni boşa büyütmedim, ben kocaya gideceğim.
Dur kızım dur, ben koşun sonra
Ben bu bedeni boşa büyütmedim.
Büyütmedim, ben kocaya gideceğim. Evet ha bu ay yüzü yüzüme eylemiş bu.
<laughs> Güzel laf. Dedi mi öyle bir şey?
Koca isteyeyim, gel beni al. Gel beni al Allah'ını seversen. Al beni lan. Al beni lan.
Hamileyim mi dedin?
Hayır.
Ne demişsin?
<laughs> Demedim hayır.
Demişsin demişsin, duydum ben.
Böyle bir şey yok.
Hamileyim kaçır beni dedin değil mi?
Hayır.
Acık bir şey.
Senin hamile kalacak halin var mı? E niye o zaman adama öyle söylüyorsun?
Böyle söylemedim ki. O öyle çıkmıştır.
He? O öyle mi hissetmiş?
Evet.
O seni hamile gibi mi sanmış?
Aha.
E sen demedin mi ben artık kaç yaşındayım, ben nerede hamile kalacağım?
Söyledim.
He. Sanki böyle karşımda 16 yaşında bir genç kız oturuyormuş gibi. Öyle mi hissediyorsun?
Evet.
He?
Evet.
Öyle hissediyorsun.
Hı.
Güzelim ne olursa olsun ben sana affedeyim.
Hafıza sen de güzelim güzelim deyip durma be.
Affedeyim güzelim.
İstik yapıp durma.
İstemiyorum ben seni.
İstemiyor işte, aşkına gitti baksana. Çocuk bekliyor.
Beyefendi siz bir eve çalışmak için gidiyorsunuz. Bu adamın işini yapacaksınız. Ve o adamın orada bir tane karısı var, 34 yıllık karısı var. Telefon aldım, her gün konuşuyordum diyorsunuz pişkin pişkin. Bu ayıp değil midir? Evet. Birisi sizin evinize gelse alsa karınızı götürse böyle mi düşüneceksiniz?
Ne olur abla gelsin.
Tamam. Ne olur abla hala gelsin diyor bu da ben de sen de artık ama yuh ama yani. Sen de bir dik dur ya. İkiniz de açardınız eşlerinize boşanma davası. Giderdiniz adam gibi bir hayat kurmak için çalışırdınız. Bunu niye denemediniz?
Ya bekleyemezdim o zamana kadar.
Niye?
Ne bileyim bekleyemezdim.
Ha, dayanamıyordun yani.
Evet.
İyi de şimdi biri 50 yaşında, biri 60 yaşında, yani 2 yılda <laughs> nişanlılık olmaz ki yani, artık ölecekler yani, anlatabiliyor muyum? Tövbe yarabbim.
Ablacığım şöyle bir şey yani.
Yani kusura bakmayın da <laughs> yani şunun için söylüyorum, hani üniversiteyi bitir diye nişan takarsın da üniversiteyi bitirsin. Hadi çocuk askerliğine gitsin gelsin dersin. Biri 60 yaşında, biri 50 yaşında, yani tanışırsın haftaya, yani haftaya olmasa da birkaç ay sonra evlenirsin artık, daha neyi bekleyeceğiz yani?
Ya ama şöyle bir şey.
Bir şey soruyorum sana.
Evet.
Bir şey soruyorum. Bak benim cinlerim tepeme çıktı, çıkacak.
Evet. Tamam.
Daha çıkmadı.
Tamam.
Sen şimdi geldin burada kaçırmışsın evine girdiğin adamın karısını da. Niye sen şimdi kendi karının namusuyla oynuyorsun burada milyonlarca kişinin önünde?
Ben kendi karımın namusunu oynamam.
Bak ben sana bunun cevabını veririm ama ekrandan veremiyorum.
Diyorsun.
Sen eğer karının seni cezaevindeyken aldattığını bile bile bir yıldır hala o evde yaşıyorsan sana söylenecek laf bellidir. Ben televizyonda söyleyemem.
Tamam.
Tamam mı?
Ben de tamam.
Heh, anladın mı sen ne olduğunu?
Ben senin söyleyeceğin lafı çok iyi biliyorum.
Tamam, biliyorsan o zaman ona göre konuşacaksın.
Ona göre konuşacaksan ben de sana söylüyorum.
Hı. O zaman sen onu mu yapıyordun?
Hayır.
O zaman ne?
Ne demek ne?
Ne demek ne?
Annemi bu kadınla aldattığın için hepsi bu yüzden oldu.
Senden tek istediğim Volkan.
Ana başta tac imiş, her derde ilaç imiş, bir evlatta da anaya muhtaç imiş.